Emperyalizme karşı mücadele eden bin dokuz yüz otuzlara kırklara kadar tek devlet Amerika Birleşik Devletleri. Yani Amerika Birleşik Devletleri mesela Filipinleri manda olarak aldı değil mi? Peki el mi koydu? Yok. Düzenledi, adam etti, bıraktı.
Sonra Amerikan karşıtlığı bile var.
Var.
Evet.
Şeyde de öyle. Mesela Türkiye'de de öyle. Biz Birinci Dünya Harbi'ni kaybettiğimiz zaman kafası çalışan birçok aydın, bunun içinde Mustafa Kemal de dahil, manda istiyordu. Şimdi bunu iftira olarak değerlendirecekler. Bütün aydınlar manda istiyor ki ülke parçalanmasın. Ülke parçalanmasın. Nasıl Amerika uzakta, manda idaresi ayrılacak, biz idaremizi kuracağız. Sonra manda fikrinden vazgeçildi. Sonra da e, birçok insanı mandacı diye iftira attılar.
Halide Edip falan.
Halbuki hepsi, hepsi mandayı istiyordu. Amerika kabul etmedi Türkiye'de mandayı. Niye? Çünkü Avrupa'dan bıkmış. Versay'da kazık yemiş Avrupalılardan. Ben diyor Avrupa'nın işine bulaşmayayım. Şimdi Türkiye'yi manda olarak alacağım ne? Başıma bela alacağım diyor. Almadı. Bunu tarihi okumak için söylüyorum.